Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala amma ba'd. Dersul hamise aşere min kitabil cenaiz. Fethül Vehhab'ın Kitabul Cenaiz'in bugün kaçıncı dersini okuyoruz?
On beş.
on beşinci dersini okuyoruz. Ve en yekule fi sagirin ma'ad dua'il evveli. Hani sümme Allahümme haza abdüke'den önce olan kısımda, birinci kısımda ve en yekule fi sagirin ma'ad dua'il evveli Allahümme ec'alhu eyi sagire feraten li ebeveyhi. Allahümme ec'alhu eyi sagire feraten li ebeveyhi. Bu sagiri, bu çocuğun anne babasına ferat kıl. Ferat ne demek? Ey sabiken, yani öncü kıl. Muheyyen mesalihahuma. O fil ahiret, ahirete onların mesalihlerinin, meslahatlerinin muheyyiisini, hazırlayıcısını kıl. Oldu. Ve en yekule fi sagirin ma'ad dua'il evveli Allahümme ec'alhu ey sagire feratan li ebeveyhi ey sabikan muheyyen mesalihahuma fil ahireti ilahiri. İlahiri ne demek? Titimmetu kema fil asıl minhacda olduğu gibi. Burada ne demiş? Feratan li ebeveyhi ve selefe. Ebeveynlerine ne yapsın? Selef kıl. Selef yani sabık demek. E bir de demin zaten geçti. Fereten. Şimdi fereten mesalihlerinin hazırlaması için sabık demek. Selef mutlaka sabık. Yani muheyyen li mesalihim değil mi ona bakılmıyor. Ve zuhren. Ve ne? Ve zuhren. Zuhr hani zahire diyoruz ya, azık. Burada ne ne yapılmış? Burada o çocuğun takaddumu onlara zahire olacak bir şeylere benzetilmiş. Ve istiare yoluyla ona zuhur denilmiş. Zuhur hani gelecek için hazırlanan şeyler, yiyecek olur, başka ihtiyaçlar olur. O da diyor Ve selefen ve zuhren. Ve zuhren, zuhren bi zalin mu'cemetin ne demek? Ve izzeten demek. Ve izzeten demek. Oldu mu olmadı? Ey mev'izeten ve itibarın. Burada demek ki zuhr ne demek? Değil. Ve zuhren bizalin mu'cemetin. Bitti. Zuhr kelimesinin dabtını bize beyan et. Yani zuhrendir. Oldu mu olmadı? Ve izzeten, bu da ismul mesder veya mesderdir. Öğüt manasındadır. Yani Allahümme ec'alhu feraten li ebeveyhi ve selefen ve zuhren ve izzeten ey mev'izeten ve itibaren ibret alıcı kıl. Buna ibret alsınlar. Ve şefi'an, onlara şefacı olsun. Ve sakkil bihi mevazinehuma. Bu sagir ile ana babanın mizanlarını ne yap? Ağır kıl. Ve efrigi sabre ala kulubihima. Ve efrigi sabre ala kulubihima. Onların kalplerinin üzerine sabri boşalt. Bak, ala yani yukarıdan aşağı doğru bolluğu ifade ediyor. İfrag, o da bolluk. Yani bol sabırları ihsan eyle. Demek dua nedir? Allahümme ec'alhu faraten li ebeveyhi ve selefen ve zuhren ve izzeten ve itibaren ve şefi'an ve sakkil bihi mevazinehuma ve efrik ala kulubihima. Bitti. Zade İmam Nevevi bu dua üzerine ne etmiş? Artırmış. Zade firravdeti ke esliha. Zade firravdeti ke esliha. Ravde'de bir de Şerhül Kebir veya El Aziz'de artırmış. Neyi artırmış? İki nokta olması lazım. Ve la teftinhuma ba'dehu. Bu çocuktan sonra onları fitneye götürme. Ve la tahrimhuma ecrehu. Bu anne babayı bu çocuğun ecrinden, bu musibetin ecrinden mahrum kılma. Oldu.
Ve tekaddeme fi haberil hakim, yani bu şekil duanın yapıldığının, bu şekil, şekil duanın caiz olmasının ispatı için diyor ve tekaddeme fi haberil hakim, hakimin rivayet ettiği haberde geçti enne sikte, sikt anne rahiminden ölü olarak dünyaya düşük şekliyle gelen sıkıt yud'a li valideyhi, yani sık, sıkıt bile yud'a li validey bil afiyeti ve rahmet, yani afiyet rahmetle sıkıtın anne babaları için, bak şu, küçük çocuk bırakın, sıkıt dahi yud'a li validey bil afiyeti ve rahmeti. Afiyet rahmetle ne yapılır? Dua edilir. Oldu mu olmadı? Bitti. Ve en yekule fi'r rabi'ati, dördüncü tekbirden sonra Allahümme la tahrimna bi fethi ta'i ve dammiha. Hareme yahrimu, ahreme yuhrimu. Allahümme la tahrimna bi fethi ta'i ve dammiha. Allahümme la tahrimna ecrehum. Ey ecr, bizi bu çocuğun ecrinden, bu meyitin ecrinden, bu meyit çocuğun ecrinden mahrum etme. Ne demek ecrinden mahrum etme? Ey ecre salati aleyhi. Mudaf mukadder. Yani bu çocuğun üzerine namaz kılmanın ecrinden bizi mahrum etme. Ev ecrel musibeti. Ya musibet ecrinden bizi ne etme? Bizi mahrum etme. Anlaşıldı değil mi? Ve la teftina ba'dehu. Bundan sonra bizi fitneye götürme. Ne demek fitneye götürme? Ey bil ibtilai bil maasi. Masiyetlerle müptela olmak suretiyle bizi fitneye götürme. Yani bundan sonra bizi günahlarla baş başa bırak. Bizi günahlara müpteli kılma ya Rabbi. Peki delil nedir? Bu duanın delili? Dördüncü tekbirden sonra bu duanın delili ne? Lifiyali selefi vel halefi. Selef, halef bunu yapmışlar. Bir de ve li'enne zalike munasibun il hali. Yani o ortamın haline münasip nedir? Ana babaya Dua, sabırla, mukafetle dua etmeyle beraber o yapılan namazdır, uğraştır, defindir. O meşakkatin ecrinden mahrum olmamaktır. Mahrum olmaması için Allah'a dua etmek münasiptir. وَلَوْ تَخَلَّفَ عَنْ اِمَامِهِ بِلَا عُذْرٍ بِتَكْبِيرَةٍ Allahu Ekber. Hatta şer'a imamuhu fi uhra. İmamı diğerine başladı. Batala salatu. Namazı ne olur? Batal olur. Bu nasıl biliyorsunuz? Memumi daha birinci tekbirdedir. İmam üçüncü tekbiri getirdi. Çünkü bir, imam ikinci tekbirde olduğu sürece bir tekbirle geçmiş sayılmaz. Ne zaman imam üçe geçerse bir tekbirle geçmiş sayılır. Öyle değil mi? Ha diyor وَلَوْ تَخَلَّفَ عَنْ اِمَامِ بِلَا عُذْرٍ بِتَكْبِرَةِ hatta şer'a imamu fi uhra batala salatuhu. İzil iktidâ'u huna, burada iktida innema yazharu fi tekbirati. İktida nasıl namazlarda rakatlerle ise burada da tekbirlerledir. Oldu mu olmadı. Ve huve tehallufun fahişun. Bir tekbirle geri kalmak fahiş bir tahallüftür. Yushbihu tehallufe bir rakatin, diğer namazlarda bir rakatle geri kalmaya ne ediyor? Benziyor. Anlaşıldı değil mi? Bu bende oluyor. Hanefiler Sübhaneke'yi çabuk bitirirler. Bazen e demek ben daha birdeyim, o iki, üç getirse sıkıntı olmaz. Yok. Ne zaman heyya bazen olabilir. Daha ben Fatiha okurum birincide iken imam üçüncü tekbiri getiriyor. Bu durumda ne olur? Namaz batıl olur. Bu pek olmuyor. Ama insan birde iken imam ikiye geçerse, imam iki bitmeden sen iki atlarsan bir şey olmaz. Ama sen birdeyken imam üçe atlarsa veya sen ikideyken imam dörte atlarsa o zaman batal olur. Peki dedik özürsüz olarak geri kalırsa. Fe in kâne semme uzrun ke nisyani, namazda olduğunu unuttu. Nisyan diyor elli kırati sümme tezekkereha. La li salati Yani burada diyelim kişi kıraati unutmuş veya iktidayı unutmuş. Namazı unutmuş değil. Adam namaza başladı, kıraati unuttu. Veya imama iktida ettiğini ne etmiş? Yok. Kıraati, salat, iktidayı unutmuş değil. Kıraati ne etmiş? Unutmuş. Eğer namazı unutmuş, iktidayı unutmuş ise bütün tekbirlerle geri kalsa diyor zarar etmez. Kıraati unutmuş ise. Burada söylemedi. Allah Allah bati'ul kıraat de o da özürdür. Burada söylemedi. Anlaşıldı. Fe in kana semme uzrun ken isyanin lem tebtul salatu bi tehallufi bi tekbiretin. Bel bi tekbireteni, o zaman iki tekbirle batal olur. Daha kişi birdeyken imam dörte girmiş. Dördüncü tekbiri getirmiş. Ala maktedahu kelamuhum. Ve zahir en, yani fukahaların kelamı da bunu gerektiriyor. Delil onların kelamının zahiridir. Ve zahir ve zahir ennehu lev teqaddeme aleyhi bi tekbiretin. Ve zahir ennehu lev teqaddeme aleyhi bi tekbiretin. Lem tebtul. Bak biz dedik iki tekbir. Yok. Yukarı demin bir tekbirle batal olur dedik ya. Memum birdeyken imam üçe geçmiş batal olur. Şeyh Zekeriya Ensari diyor, zahir o ki bir tekbirle batal olmaz. Ve in nezzeluha menzileten rekati. Her ne kadar cenaze namazındaki tekbir bir rekat yerine nazıl etseler dahi, anlıyorsunuz değil mi? Nazıl etseler dahi yine bir tekbirle batal olmaz. Ve lihaza lem tebtul bi ziyadeti hamisetin. Yani ve lihaza bir rekat birebir bir tekbir gibi olmadığı için, bir tekbirle namaz bozulmadığı için, bak bir tekbirle geri kalmayla namaz bozulmuyor diyoruz ya, bundan dolayıdır ki bir rekat bir tekbir fazla getirse namaz bozulmuyor. Cenaze namazında beşinci tekbiri getirirse namaz ne olmuyor? Bozulmuyor. Getirmemeliydi. Getirirse namazı bozulmuş olmuyor. Bile bile getirse beşinci tekbir bozulmuyor. Ama amden olursa bozulur.
Anlaşıldı değil mi? Ve zahir ennehum lev teqaddeme aleyh bi tekbiretin lem tebtul ve in nezzeluha nezzeluha menzilete rekati ve lihaza lem tebtul bi ziyadeti hamisetin fe eksere kima merre. Beş, beşten fazla bile bile tekbir getirmeyle cenaze namazı batıl olmuyor. Peki biri sonradan geldi cenaze namazına da, e, katıldı. Ne yapar? Ve yukebbiru mesbukun ve yakra'ul Fatihate ne eder? Fatiha'yı okur. Cumhurun ra'yi es-sah görüş budur. Bazıları diyorlar hayır. Me'mumi hangi rekatta yetişmiş ise o rek yok rekat diyorum. Hangi tekbirden sonra yetişmiş ise o tekbirden ne okunması gerekiyorsa mesbuku onu okur. Bildiniz değil mi? Bu kimlerin görüşüdür? O ki diyorlar herhangi bir tekbirden sonra Fatiha vaciptir diyenlerin görüşü. Ama birinci tekbirden sonra Fatiha vaciptir diyenlerin görüşü bu değil. Anlaşıldı değil mi? Bakın ve yukebbiru mesbukun ve yakra'ul Fatihate ve in kana imamu fi gayriha. Vele ki imamı nerede olsa bir Fatiha'nın gayrisinde olursa. Diyelim imam ikinci tekbirde veya üçtedir. Memumi geldi tabi oldu. Hemen birinci tekbirinden sonra neyi okur? Fatiha'yı okur. Sebep li tertibi salati nefsi, imamın tertibine göre değil, kendi namazının tertibine göre. İmam için o ikinci, üçüncü tekbir olabilir ama kendisi için nedir? Birinci tekbirdir. Birinci tekbirden sonra Fatiha okunur. Kimlere göre? Birinci tekbirden sonra Fatiha vaciptir diyenlere göre. Ve haza o da diyor zahirun alel kavli bi taayyunil Fatihati akibel ula. Fatiha birinci tekbirden sonra muayyendir diyenlere göredir bu. La alel kavli bi enna tuczi'u akibe gayriha. La alel kavli bi ennaha tuczi'u akibe gayriha. Bunlara göre değildir. Kema eşare ileyhi Rafi'i. Yani bazılar diyorlar Fatiha vaciptir. Hangi tekbirden sonra olursa olur. Onlara göre mesbuki birinci tekbirden sonra, yani kendinin kendin ilk tekbiri kendinin ilk tekbirinden sonra Fatiha'yı okumak zorunda. Yani birinci tekbirden sonra Fatiha vaciptir diyenlere göre mesbuki ilk tekbirden sonra okumalıdır. Yok herhangi bir tekbirden sonra Fatiha vacip diyenlere göre mesbuki imamın hangi tekbirine ulaşırsa oradan ne okunuyorsa okunsun. Sonra Fatiha'yı bir kalan tekbirlerini getirsin. Bir tekbirse ondan sonra Fatiha okusun. İki ise birinde Fatiha, diğerinde salatı getirsin.
Felev kebbere imamuhu uhra kable kıraatihi laha. Mesbuki daha Fatiha'yı okumadan imam başka tekbire geçti. Sevaun eşera'a fiha, ister ne? İster Fatiha'ya başlasın bitirmesin. Emla ister daha hiç başlamadan tekbir getirir getirmez imam başka birine başka bir tekbire geçti. Tabi'ahu fi tekbirihi. İmamın tekbirinde imama tabi olur. O da hemen tekbir getirir, ellerini kaldırır. Ve sakatil kıraatu anhu. Bakın kıraat sakıt oldu. Neye benziyor? Bir kişi imama uydu, imam ruku'a gitti. O da hiçbir şey okumadan ruku'a giderse o rekat hasıl olmuyor mu? Ona hasıl oluyor. Kıraat de ona hasıl oluyor. Bir kişi tekbir getir getirilmez, imam başka bir tekbiri getirince orayı bırakır, imama uyar, o da tekbir getirir. Fatiha ne olur? Sakıt olur. Sonra o Fatiha'yı bir daha ne etmez? Bir daha e, okumaz. Mesela Allahu Ekber dedi, imam ikinci tekbirini getirmiş. İmam üçe geçti. O imam nereye geçti? İkiye geçti. O da hemen ikiye geçer, bir eksikliği kalmıyor. İmam o te tekbir getir getirmez imam ikiden üçe geçti. O da hemen nereye geçer? İmamın tekbiriyle o da tekbir getirir. Fatiha sakıt olur. O ne okur? Salat okur. Salattan sonra meyite dua. İmam selam verdikten sonra bir tekbiri daha getirir. O tekbirden sonra neyi okur? İkinci rekatın salatı eksik kalmış ya, onu okur. Anlaşıldı değil mi? Yani mesbukinin ilk tekbiri ona birinci rekat hükmündedir. Demek felev kebbere imamuhu uhra kable ferâgihi laha sevaun eşşer'a fiha em la tabi'ahu fi tekbirihi ve sakatetil kıraatu anhu. Ve tedarekel bakiye, geri kalanları ne ediyor? Geri kalanları tedarük ediyor. Min tekbirin ve zikrin. Min tekbirin ve zikrin. Yani kaç tekbir eksik kalmış? O tekbirlerin zikri ne eksik kalmış? Sonra tekbirleri getirir. O arada o zikri getirir. Ve tedarekel bakiye ba'de selami imamihi. Kema fi gayriha mines salavati, salatul cenazenin dışındaki diğer namazlarda olduğu gibi. Ve sünne en la turfa'al cenazetu hatta yutimmel mesbuku. Sünnettir cenaze kaldırmasınlar, mesbuki namazını bitirinceye kadar.
Peki kaldırsalar ne olur? Namazı bozulur mu? Hayır. Ve la yedurru raf'a kable itmamihi. Mesbuki. Öyle değil mi? Mesbuki eksiklerini tamamlamadan cenazeyi kaldırsalar sıkıntı olmaz. Memumi yine devam eder, bitirir. Ve şurite lisihhatiha şurutu gayriha. Burada durabiliriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Yarın da